Vay be. Buraya bu şekil gelmek de varmış.
Hadi onu bırakalım da gidelim buradan bir an önce.
Bence de.
Hadi gel. Evine getirdik seni. Gel yardım edeyim.
Bırak. Ben kendim giderim.
Hadi gidelim biz de.
Düşecek. Gel.
Yavaş yavaş.
Hadi yatıralım şuraya.
Bırakın beni. Bırakın ben kendim yürürüm.
Allah'ım sen sabır ver.
Selim tamam.
Yalnız bırakın beni.
Hadi çıkalım şuradan.
Ne günlerimiz geçti burada.
Hazır mısın?
Sen?
Varımı yoğumu sana adamaya, hayatımın sonuna kadar seninle olmaya hazırım.
Hem de ne günler. Bir sürü şey, bir sürü hatıra.
Hadi gözlerinizi yumun. Elif abla geliyor, Elif abla. Elif abla dur, gelme. Ya hadi gözlerinizi kapatın.
Tamam tamam, kapadık prenses.
Ta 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 tam karşınızda Elif abla. Nasıl olmuşum?
Elif'im. Hey. Ablacığım ne kadar güzel olmuşsun sen böyle.
Vallahi benim de ikinci sınıfa başlayasım geldi.
Amca ya.
Elif'im. Yavrum. Ne güzel olmuşsun sen böyle. Maşallah benim kızıma. Yüce Rabbim üniversitelere gidip mezun olduğun günleri de göstersin.
Amin inşallah.
Zeynep, ben ömrümün sonuna kadar seninle yaşamayı istiyorum. Seninle nefes almak. Hatta sana nefes olmak istiyorum.
Ben de öyle.
Bak, ne düşünüyorum biliyor musun? Biz bu evde yaşlanacağız. Hatta belki bu ev bizim torunlarımız bile görecek.
İnşallah. Ne garip değil mi? Şimdi bu evin her köşesinde hayallerimiz birikiyor. Ondan sonra da o hayaller anılara dönüşüyor.
Tıpkı senin gibi. Hayalimdin. Hayatım oldun. Şimdi nefesimsin.
Geliyorlar, geliyorlar.
Hadi gidelim buradan.
Yusuf Bey. Alo.
Alo Melek Hanım. Ali Hanım bana her şeyi anlattı. Neredesiniz şu anda?
Çiftlikteyiz. Arzu'yu bıraktık dönüyoruz şimdi.
Ya niye ki? Nasıl geldiyse aynı şekilde tek başına dönseydi.
Yine sandığınız gibi değil. Yani kendinde değildi.
Melek Hanım, yalnız bu kadının ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Öyle de yani başka çaremiz yoktu ki.
Yani buraya kadar geliyor, evin içine dalıyor ve siz onu alıp evine geri götürüyorsunuz öyle mi?
Yani öyle olması gerekti. Neyse bunları gelince konuşuruz. Tamam peki görüşürüz.
Alın işte. Yusuf da benim gibi düşünüyor. Aklın yolu bir. Biz bu eve hiç gelmeyecektik.
Selim olan oldu artık. Hadi gidelim bir an önce.